Quite a bit. I don't know what you're talking about. Of course not. All right, let me ask you something else then. Yes? Some of the stuff I'm seeing in the Animus, sometimes it seems wrong. Untrue, like the history is off somehow. It doesn't. It doesn't what, Mr. Miles? Match up with what you read on an online encyclopedia? What your high school history teacher taught you? Let me ask you something. Do these supposed experts have access to secret knowledge kept hidden from the rest of us? There are books, letters, documents, all sorts of source material from back then. Some of it seems to contradict what the Animus is showing me. Anyone can write a book, and they can put whatever they want on its pages. Anything. <laughs> Used to be, we thought the world was flat. Some people still do. Yes, and they publish books about it. Or that the moon landing was a hoax. I believe there's also a book. The word that was in, the word in the seven days. It's a bestseller too. Where's this going, Doc? The point, I suppose, is that you shouldn't trust everything you hear, everything you read. What's that your ancestors said? Nothing is true. Everything is permitted. Yes, exactly. It's part of what makes the Animus so spectacular. There's no room for misinterpretation. There's always room. Touché, Mr. Miles. Now that I've answered your question, can we begin? Nothing is true, everything permitted, değil mi? Hadi gidelim. Son görev galiba bu sefer. Evet, son görev. Robert Tolder this is a Robert öldüreceğiz. When you are exposed, throwing soldiers from rooftops and into structures is a useful way. Come in, my student. We have much to discuss. We are close, Altair. Robert de Sable is now all that stands between us and victory. It is his mouth gives the orders his hand pays the gold with him dies the knowledge of the Templar treasure and any threat it might pose i still don't understand how a simple bit of treasure could cause so much chaos look at what it's done to robert once he tasted of its power the thing consumed him he saw not a dangerous weapon to be destroyed but a tool one that would help him realize his life's ambition. He dreamed of power, then? Yes, and no. He dreamed, and still dreams, like us, of peace. But this is a man who sought to see the Holy Land consumed by war. No, Altair. How can you not see when you're the one that opened my eyes to this? What do you mean? What do he and his followers want? A world in which all men are united. I do not despise his goal. I share it. But I take issue with the means. Peace is something to be learned, to be understood, to be embraced. He would force it. And rob us of our free will in the process. Strange to think of him in this way. Never harbor hate for your victims, Altair. Such thoughts are poison and will cloud your judgment. Could he not be convinced, then, to end his mad quest? I spoke to him in my way through you. What was killing if not a message? But he has chosen to ignore us. Then there's Ha, varmış masada. Hey, son silah bu muydu yani? Ben yine yanlış hatırlıyorum yani. Neyse daha da güçleneceğiz artık. Evet artık bitirme zamanı. Robert'ı da öldürüp Tekneleri temizleyeceğim. Hadi bakalım. Hadi şu kılıcı bana verin. Artık en güçlü, en güçlü kılıca sahibiz. Evet. Yeni zırhlar da aldık. Of. Oh, on numara. Şimdi gitme zamanı. Her şeyi yenilettik. O oh, güzel. En güçlü halimizde gidip saldıracağız. Kudüs'e gidiyoruz. Evet Kudüs'e gidiyoruz. orta öldürmeye. Öncelikle yine araştırmalarımıza devam edelim. Bu sefer yine orta düzey. Hepsi sona bırakmışlar. Orta düzey mahalleler bırakmış herkes de sona. Hadi bakalım. Gidelim. Araştıralım. Ters duruyoruz ne kadar güzel Ters doğru Şimdi atlayalım Görev açılmadı mı Şuraya gidelim Can barım bayağı bir yükselmiş ha. Ben önceki oyunu oynadığım zaman hatırlıyorum da bu oyunu. O zaman bu kadar değildi. Daha yüksek olmuş. Güzel. Ve böyle bir şey yapmayı da başarmışım.

Oh güzel. Görev çıktı. What? What is it that you want? Good to see you, brother. I trust you're here for the funeral. Or for Robert Radd. I've kept my eyes and ears open, but I've nothing to report. Things are quiet here. Perhaps Tariq has seen or heard something you can use. He's stationed not far from here. Go to him. See what knowledge he has. Hadi gidelim. Musa bir dakika içine gitmemi istiyor. Daha kısa sürede gideceğiz. Hadi bakalım. Dur düşme. Düşme sakın. Eğer düşersen daha kötü olur. Şuradan. Ha, şuraya atla. Başaracağız bu sefer galiba. Ya başaramadım. Ya bu kadar kişi öldürdük boşuna ya. Neyse ben artık şu görevleri yapmayacağım. Uğraşıyorum sürekli olarak. Şuraya gidelim mi? Başka yere varalım. Bu ne ya? Şuradan kalem düzenini atlayabilir miyim? Evet atlayabiliyormuşuz. Güzel. Ee, şimdi de buraya gidelim. Şuraya gidelim. Dur. Cık, ya bu gerizekalı zekalı <laughs> düşüyor hep ya. Ya çıksana altıya şuraya ya. Ha? Şuraya çık. Ya illaki orada dolaşıyor ya. Şuraya şuraya bak. Şu tahtaya çık. Şuna çık. Şuna çık lan. Ha tamam. İlla ki bir salaklık yapacaksın ya. Çık şuraya işte. Çık da şu görevleri bulalım. Sonra da Robert'ı öldürelim. Mektup görevine. Eee içerideymiş ya. Başından bilseydim. İçeri gitmenin bir yolu var. Deliler. Oha burası deli kaynıyor. take the map I've given you and see that the guards are placed accordingly we'll be safe enough during the procession it's the burial that worries me easy for our enemies to hide amongst the crowd why not post your own men search the site yourselves our presence here has caused enough chaos I can only imagine how the people would react seeing Crusader soldiers marching across their holy ground then perhaps you should not attend at all he was our friend and brother and we will honor him as he passes from this world you insult me by suggesting otherwise i'll post the men i don't want trouble either then stop trying to make it and do as you've been asked <laughs> Şimdi şu <laughs> şöyle giderim. Vurma bana manyak vurma. Çabuk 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 Ya vurmayın bana ya. Tamam başardım galiba. Şimdi buradan böyle gidebilirsem Çabuk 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 çabuk. Al al. Al tayıral. Başardım. Güzel. Şimdi bizim şu arkadaşlık görevini de bakalım. Bunun görevi kolay mı zor mu? Eğer kolaysa yaparız. Ya da önce bir giderim. Şuraya giderim de belki daha bir kola, daha kolay bir görev önümüze çıkar.

O güzel daha iyi görevler çıktı. Şuradaki adamı pataklayalım. Ha okçu görevli. Ne sorunlu soru yaparız. Abi sana kaç tanesini patakladığım bilmiyorum. Sana benzeyen 3 kişi öldü yani. Sen de öleceksin büyük ihtimal. We must be strong, we must be brave, and we must find the courage to face those we once called our enemies and now instead call them friends. The crusaders come to Jerusalem bringing with them an opportunity to end the fighting, to stop the war. That we may stand as one, we must not turn them away. şuraya giderse iyi güzel. Şurada dövebilirim onu. Çok pis vuruyor adam ya. İki tane birden götürdü. Oha. Ben vursam bu kadar gitmez ya. Oh ha! Heh, yes, on. You speak of peace, but your words are hollow. No! I speak the truth. Why would you say other? You're a templar. So I am. Then you are also a liar and a fraud, just like your master. Where is he? What does he intend? It's peace he seeks, I swear it. And the proof is in his actions. The Christian at a Muslim's funeral.

sonra da gidelim. <laughs> ne güzel düştü. <laughs> nereye nereye bakıyorsun sen? Manyak mısın? <laughs> so that our brothers might move around more easily normally it wouldn't be a problem but this funeral has everyone on edge the city guard has dispatched his best men to keep the don't have the skill to remove them I'd ask two favors of you then first to kill the bowmen and second do not tell Malik of my failure in exchange I'll see what I can learn of robert's plans Oh this time there Nerede? Burada mı? Dikkatli olalım. Hemen gitmeyelim. Aa burada tamam. Kim görüyor ya? Ya gördüm manyak. Sen nasıl gördün anlamadım gitti ya. Nasıl gördün hiçbir şey anlamadım ha. önce şuraya çıkalım ona sorun öldürelim onu. Ya da ya da bir dakika bir dakika. İn bakayım bir yavrum. İn bakayım sen şuradan bir altı En iyisi şöyle gidelim altı gir. En iyisi şöyle gidelim. Arkasına yaklaşalım. Evet arkadaşlar birkaç başarısız denemeden sonra en sonunda yaptım bu görevi. Şimdi gidelim şu arkadaşla konuşalım. I'm ever grateful for Malik would never have forgiven me. Here's what I've learned. For a man such as myself, a direct assault in the cemetery would be impossible. There's simply too many guards. Instead, I'd look to blend in with the scholars who are sure to be in attendance. It may not be the most direct approach, but it's certainly safer. Safety and peace, Altair Upon you as well, brother Seems fate has a funny way with things Robert de is in Jerusalem I've seen the knights in the south Only misfortune follows that man

Robert bizi mahvetti çünkü Ama bütün rütbelerimizin düşmesinin sebebinden biri de odur aslında. Robert <laughs> öldürmemiz <laughs> <en> lazım evet. but something else. Templars. The Templars are a part of the Crusader army. Or so they'd like King Richard to believe. No, their only allegiance is to Robert de and Some mad idea that they will stop the war. It's been a strange day. You have no idea, Malik. Then tell me. Robert and his Templars walk the city. They've come to pay their respects to Dean They'll attend his funeral, which means so will I. What is this that Templars would attend his funeral? I have yet to divine their true intentions, though I'll have a confession in time. The citizens themselves are divided. Many call for their lives. Still others insist that they are here to parley, to make peace. Peace? I told you. The others I've slain have said as much to me. That would make them our allies. And yet, we killed them. Make no mistake, we are nothing like these men. Though their goal sounds noble, the means by which they'd achieve it are not. At least, that's what Al Mualim told me. So what is your plan? I'll attend the funeral and confront Robert. The sooner the better. Hadi alalım ve... evet, gidelim öldürmeye. Evet, gitme zaman. Fortune favor your blade, brother. Malik, those Malik, die, there's I should say. be out with it. I've been a fool. Normally I'd make no argument but what is this? What are you talking about? All this time I never told you I was sorry. Too damn proud. You lost your arm because of me. Lost right O be... güzel altayır özür diliyor. Kolunu kaybettiğin için ve kardeşini o yüzden özür diliyor ondan. O Bu da Altair'in değiştiğini kabul ediyor artık Güzel tamam Dost olduk ne güzel o 10 numara işte burası çok güzel işte. Burası çok güzel bir sahneydi ya İşte mali sevmemin sebebi burasıydı ya Altair sen de baya bir değiştin ya On numara adam oldun ama. <laughs> evet hadi gidelim şu Robert'ı da öldürelim. Ama ondan önce bıçak alacağız da. Ha 15 tane bıçak tamamlanmış ya ben. Unutmuştum bunu ya. Şöyle bir şey oluyor. Oraya gittiğiniz zaman ee, alt yer cep, Cephane falan hepsini toplamış oluyor. Şuradan geçmeyeceğim. Hiç bu sefer tehlikelere uğramayacağım. Böyle güzelce gideceğim yani. Hiç. bekle beni geliyorum. Bekle beni. Aa yine bir tep Hiç uğraşamam seninle. Hiç uğraşamam. Çünkü en büyüğünüzü öldüreceğim zaten. Hiç uğraşamam seninle. Olamaz sen oradasın ya. Ha bayrağı alalım. Lan her yer koruma kaynıyor ya. Yürü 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 koş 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 koş. koş. Ha, tamam. Ya bu olur mu ya böyle? Tamam arkadaşlar şimdi anladım. Biz bir ara geldiğimiz zaman birini öldürmüştük ya. Onun cenazesi var. Tabi Templar olduğu için onu Templar'da onu öldürmüştük. Eee... Templar'lar da cenazeye gelmiş. Ve şimdi bunu nasıl geçeceğim bilmiyorum. Evet, ha, tamam yukarı atlayacağım. Ne önce burası kapalıydı nasıl açıldı? Saçmalığa bak. He herhalde He şey yakalandığım için değil mi? Tamam anladım. Bana sa ben birilerine saldırmam Böyle oldu. Oo bayağı kişi katılmış cenazeye ya. Kimdi o? O zengin kral mı? E, zengin tüccar vardı o muydu? Hangisi diye biz Kudüs'te kime öldürme gelmiştik? O zengin tüccar tü... Şam'da mıydı? Hangisi diye? Unuttum hepsini ama? Ha? Tamam in bakayım şöyle güzelce. Nereden geldik şuna bak ya.